Van'da yirmi yedi Eylül'de kaybolan ve on beş Ekim'de Van Gölü kıyısında cesedi bulunan yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in cenazesi Diyarbakır'da toprağa verildi. Rojin olayına ilişkin soruşturma devam ederken babası kızının intihar etmediğini, kızının telefon şifresinin uzun olmasının nedeninin hesabına kendisine ait gelen paradan dolayı olduğunu söyledi. Nizamettin Kabaiş, intihar denilerek acılarının ikiye katlanmasını istemediklerini söyledi. Kesinlikle intihar olmadığını savunan Kabaiş şu ifadelere yer verdi.
Bizi ikiye katlanmasınlar. İntihar demesinler. Kesinlikle intihar değil. Ben yetkililerden de, emniyetten de kim olursa olsun rica ediyorum bir an önce e, yani bu vahşeti yapan insanları bulunsunlar. İkincisi, benim kızım intihar edilecek herhangi bir durumu yoktu. Biz hiçbir belirti görmedik. Yani diyorlar ki intihar. Bana bir delili çıkarsınlar, getirsinler, desinler ki şu belirti vardır. Buradan belli ediyor intihar etmişse ben kabul ederim. Bir insan intihar ederse keki cebine koyar mı? Suyu yanına alır mı? Yemek yer öyle çıkar mı? Terlikle gezmeye gitmiş çocuk. Denizin kenarında, gölle e, üniversite bahçesi yan yanadır zaten. E, görmeyen insan diyor ki ne işi var orada? Ama orada bütün öğrenciler geziyor. Herkes oraya gezmeye gidiyor. Rojin de onlar gibi gezmeye gitti. Çakıl toplamaya gitmiş. Arkadaşlar, arkadaşlarına söylemiş ki çakıl toplamaya gidiyorum. Her gün de söylemişim, defalarca söylüyorum. O kör nokta tehlikedir. Oraya gitmiş. O içkiciler, baliciler ona zarar vermiş o kıza. Çünkü orada tel örgü yoktur. Boş yerdir. Kamera da yoktur. Kamera çekimi de yoktur. İkinci gün ben oraya giderken içki şişeleri gördüm. Benim aklıma bu geliyor. Ha, göl derin olsa diyeceğiz ki valla kenara gitti, göle düştü olabilir. O da yoktur. Yani intihar edilecek bir yerde değil. Rojin de intihar etmez, etmemiş. Bunu bu şekilde düşünmesinler. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. İntihar değil. Ben sağ salim götürdüm, yurda teslim ettim. O vahşi insanlar, o vahşi insanları da yakalasınlar. En ağır cezası neyse onlara versinler. Hatta idam etsinler. Başka rojinler de e, ölmesinler. Yani ben şahsen zaten üç gün önce onu oraya bıraktım. Ben o üç günün içinde iki sefer Rojin'le konuştum. E, onu bırakırken bir sefer aynı günde otogara giderken dedim onu bir arayayım, hal hatırını sorayım. Aradım, sordum hal hatırı, dedi baba burası güzeldir, yeşillik vardır, alışacağım. Bir de ikinci gün onu aradım, tekrar sordum onu. Dedi iyidir, alışırız, arkadaşlar vardır. O da arkadaşım vardır, onunla tanışıyoruz. İyi geçinecek, iyi olur. Yani herhangi bir morali bozuk değildi, herhangi bir diyelim Bir intihar için bir durum yoktu yani. Otopsi tam çıkmamış. seksen taneden numune bahsettiler dedi, İstanbul'a göndereceğiz. Benim şüphelediğim şahıs olarak yoktur. Herhangi bir düşmanlığımız da kimseyle yoktur. Ha bu Diyarbakır'da olsa ha Van'da olsa. Emniyetle oradaki güçler devamlı diyor ki Rojin'in niye şifresi o kadar uzundur, on rakamdır. Bunu da söylemek istiyorum. Benim hesabım devamlı para kim gönderiyorsa onun hesabına gönderiyordu. Rojin o yüzden o rakamları on rakam şifre, o yüzden rakamları fazlaydı. Onlar da diyor ki bu şifre çok uzundur, bu intihar belirtisi olabilir. Yani bu ufak tefek şeyleri öyle söylüyorlar. Ben çok rahatsız oluyorum. Bizim acımız da daha da kötü oluyor, daha da zor oluyor. Bu intihar edilecek bir belirli de, belirgin değil. O şifrede e, hesabında para vardı. Onun için şifreyi uzun uzun kullanmış ki hani bu paraya bir şey olmasın. Bazen yetmiş milyar, altmış milyar, seksen milyara kadar da para biriktiriyordu onun hesabına. Ben çalışırken ben kartta anlamıyorum. Parayı çekmek bilmiyordum. Onun hesabına atıyorlardı. O da gidip çekiyordu, getiriyordu bize.